Evet ama bu eğimi meditasyonu eğer iyi açıklama ve iyi bir ifade etme, iyi bir aktarma yapmak istiyorsam çok önemli bir şey var burada. Ben her 5 vedadan birazcık konuşmam gerek. Çünkü bu sadece Veda ve Ayurveda konusu değil yani. Burada Bhuta Vidya çalışmasında illaki diğer 4 Veda'dan da az çok çalışma, dediğim gibi Ayurveda'nın yaklaşımı sadece bir beden fizikine bir ilaç ya bir bitki ver falan öyle bir şey değil Ayurveda çalışma. Ayurveda'da çalışmak birçok faktöre bakıyor. O yüzden diğer 4 Veda'yı da birazcık konuşmamız gerek. Diğer 4 Veda nedir? Diğer 4 Veda Ayurveda'nın yanında ki bu New Ayurveda, yani Ayurveda çağdaş olarak geldi. Sonra hepsi bir yere aldı. Bunlar ayrıca ayrıca vardılar zaten. Yoga duymuşsunuzdur, yoga, ama genelde şu yanlışı herkes bu yanlış ve hatayı yapıyorlar. Yoga bir spor olarak batıda yansıtılmış yani. Yoga spor değil. 127 çeşit yoga var. Ve birçoğu duyguların üzerine, birçoğu özel bir duygu üzerine ya zihin üzerine çalışılıyor. Ha, şöyle bir şey var ama bütün yogaların içinde asana yogalar var. Zaten bir beraber olup çalıştığı bir şey bu asanalar, yani pozisyonlar. Ama yoga kelime anlamı düzen, bağlanmak, oturmuş, böyle bir anlamı var. Connect olma, yani bağ kurabilmek. Burada asla amacı yok bir kökeni Sanskrit ve çok eski Pars şeyinden de geliyor bu kelime. Yok biliyorsunuz nasıl bir şeymiş. İki ineğin boğazına takılıyormuş ve çiftçiler yeri kazıyorlarmış onunla. Yok o demek, yani bağ kurabilmek. O zaman yoga spor değil, yoga bağ kurabilme yeteneğini geliştirme. Hedef de tabii ki bu yüksek zeka, yüksek güçle irtibat ve iletişime geçip ve sadece illa hasta olup da bu tarz şeye girme değil. Hayır, öyle değil.
Hayat kalitesini arttırmak istiyorsun. İlla hasta olmana gerek de yok. Yoga öyle bir şey. 127 çeşit yoga var ama Ayurveda'da 3 yoga çok önemlidir. Bedensel çalışmak için genelde Ashtanga yoga olarak geçiyor. Kendisi 8 katmanlı seviyeli bir yoga. Ashtanga yoga çalışılıyor, Hatha yoga çalışılıyor. İkincisi karma yoga'dır, davranışların yogası. Ve üçüncüsü de Bhakti yoga ya aşk yogası olarak isimlendiriliyor, tanınıyor. Bu üç yoga çok önemli. Çünkü Ayurveda yaklaşımı üç boyutta. Hani sadece beden değil, yani demiştik. Aynı zamanda duygular ve zihine de bakıyor. Şöyle inanıyor, diyor ki bu birbirini etkiliyorlar bedenler. Ve her üç kalıpta her birinde bir sıkıntı çıksa ya arıza çıksa diğer boyutlara tetikliyor ve hastalığa yol açıyor. Yok, hasta olmaya da bilir de ama belki dengesini kaybeder, huzursuz olursun, uyum sağlamayı beceremezsin. O yüzden her üç boyuta bakıyor. O yüzden bu üç yogayı çok çalışıyor. Ama her zaman bir Ayurveda doktorun yanında bir yoga hocası, bir yoga uzmanı vardır. Eğer gerektiğinde yani o şeyi, hastayı oraya yönlendirip de oradan eğitim almasını sağlayabilecek bir hocası. O yüzden yoga çok önemli. Bir başka daha da çeşitli yogalarından eğer bahsetmek istesem tantra yoga var. Yani cinsel birleşme yogası. Buna nasıl bir yoga? Bu cinsel enerjiyi maneviyata çevirme yöntemi. Ki bu Bhuta Vidya'da çok belli bir konum ve yer alıyor. Çok önemli bir şey bu. Sonraki yoga Japa yoga olarak söylenilebilir. Hani bu Japa yoga mantra yoga olarak da isimlendiriliyor. Bu zikir yogası deyilebilir aslında. Başka sana anlatayım efendim ne vardı? Dharna yoga var. Dharna yoga tecessüm etme yogası. Sahaca yoga var. Sahaca yoga büyük aydınlanmak yogası diye geçiyor. Çok meşhur bir yogadır.
Ve bu kaç tane yoga o kadar önemli bir çalışmalar ki bir Bhuta Vidya'da, belki ileriki şeylerde, bölümlerde daha da fazla bunlarla. Zaten gelecek bu konu içeriği. Hani o gelen danışan ya gelen hastanın teşhis koyulduğundan sonra kime yönlendirip, kimi nasıl çalıştırıp, kime nasıl teknik vermek, bunları içeriyor. O yüzden de yoga çok önemli Ayurveda'da. Bunların hiçbiri ayrı ayrı çalışmıyor. Her 5 Veda iç içe beraberler ve birbirini destekliyorlar ve tamamlıyorlar tedaviyi ve yaşam kalitesini arttırmak için.